Victoria Şelalesi, dünyadaki en büyük ve en etkileyici şelalelerden biridir. Zambiya ve Zimbabwe sınırında yer alan bu doğal harika, muazzam su gücü ile tanınır. Bugün, bu eşsiz güzellik ve doğanın gücü hakkında daha fazla bilgi edineceğiz. Hazır mısınız? Victoria Şelalesi, 1,7 kilometre genişliği ve 108 metre yüksekliği ile dikkat çekiyor. Bu devasa su kütlesinin gücü, düşerken çıkardığı gürültü ile hissediliyor. Şelale, özellikle yağışlı mevsimlerde büyük bir su debisine sahip oluyor ve etkileyici bir manzara oluşturuyor. Bu şelalenin en etkileyici özelliklerinden biri, oluşturduğu yağmur gökkuşaklarıdır. Su buharının güneş ışığı ile birleşmesi, gökyüzünde muhteşem bir renk gösterisi oluşturur. Bu manzara, doğanın sunduğu büyüleyici bir tablo gibi gözler önüne serilir. Victoria Şelalesi'nin su kaynağı olan Zambezi Nehri, şelaleye yaklaşırken, sakin bir şekilde akıyor. Ancak nehir bu noktada devasa bir değişim geçiriyor ve büyük bir güçle düşmeye başlıyor. Bu süreç, doğanın gücünün bir başka örneğidir. Şelalenin tabanında suyun uzun yıllar boyunca oluşturduğu etkileyici kaya oluşumlarını görüyoruz. Su, bu kayaların yüzeyini aşındırarak zamanla benzersiz şekiller oluşturmuştur. Bu da, doğanın gücünü ve sürekliliğini simgeler. Victoria Şelalesi, çevresindeki doğal yaşam ile de dikkat çekiyor. Milli Park zengin bir biyoçeşitliliğe sahip ve burada fillerden antiloplara kadar birçok hayvan türü yaşamakta. Bu, şelalenin sadece bir doğal güzellik değil, aynı zamanda bir ekosistem merkezi olduğunu gösteriyor. Yerel rehberler, Victoria Şelalesi'nin tarihini ve önemini ziyaretçilere anlatıyor. Bu şelale, yerel halk için manevi bir öneme sahip ve birçok efsane ve hikaye ile çevrilidir. Bu kültürel zenginlik, bölgenin derin tarihine ışık tutuyor. Güneş batarken, Victoria Şelalesi'nin üzerindeki manzara büyüleyici bir hale geliyor. Gökyüzü, turuncu ve mor tonları ile boyanmışken, şelalenin silüeti bu muhteşem anı daha da vurguluyor. Doğa, her an farklı bir güzellik sunuyor. Victoria Şelalesi çevresindeki aktiviteler, ziyaretçilere adrenalin dolu bir deneyim sunuyor. Bungee jumping ve beyaz su raftingi gibi macera dolu aktiviteler, şelalenin huzurlu güzelliği ile tezat oluşturuyor. Bu, adrenalin tutkunları için eşsiz bir fırsat. Victoria Şelalesi'nin jeolojik tarihi, milyonlarca yıl süren bir evrimi yansıtıyor. Su akışının değişimi ve çevresel etkiler, şelalenin şekillenmesine yol açtı. Bu doğanın dinamik yapısını ve sürekli değişimini gösteren önemli bir örnektir. Victoria Şelalesi'nin çevresinde büyüyen çeşitli bitki örtüsü, su buharı ile beslenen benzersiz türleri barındırıyor. Bu bitkiler, şelalenin mistik atmosferinde hayat buluyor ve ekosistemin zenginliğine katkıda bulunuyor. Victoria Şelalesi'nin çevresindeki manzara, nehirler, ormanlar ve dağlarla doludur. Bu doğal çevre, şelalenin ihtişamını tamamlar nitelikte. Doğa, her köşesinde keşfedilmeyi bekleyen güzelliklerle doludur.
Ziyaretçiler, Victoria Şelalesi'nin güzelliğini ölümsüzleştirmek için fotoğraflar çekiyor. Bu anlar, hem heyecan verici hem de büyüleyici. Şelalenin buharı, atmosferi daha da mistik hale getiriyor. Victoria Şelalesi'nin kenarında yer alan Şeytanın Havuzu, cesur ziyaretçilerin kenara yakın yüzme keyfi yaptığı bir yer. Bu tehlikeli ama heyecan verici deneyim, doğanın gücünü bir kez daha hissettiriyor. Victoria Şelalesi'nin etrafında, yerel kültürü yansıtan geleneksel dans gösterileri yapılıyor. Dansçılar, şelalenin gürültüsü eşliğinde performans sergiliyor. Bu, bölgenin kültürel zenginliğini ve doğanın güzelliğini bir araya getiriyor. Gecenin yaklaşması ile birlikte, Victoria Şelalesi'nin üzerinde yıldızların belirmeye başlaması muhteşem bir manzara sunuyor. Bu sahne, şelalenin güçlü varlığı ile huzurlu bir anı bir araya getiriyor. Şafak vakti, Zambezi Nehri'nin huzurlu akışı, Victoria Şelalesi'ne doğru ilerliyor. Nehrin sakinliği, yaklaşan şelalenin gücü ile tezat oluşturuyor. Bu, doğanın iki yüzünü bir araya getiriyor. Ziyaretçilerin yüzündeki heyecan, Victoria Şelalesi'nin güçlü buharı ile birleşiyor. Bu an, doğanın gücünün bireysel deneyimine dönüşüyor ve izleyicilere bu deneyimi yaşama isteği aşılıyor. Victoria Şelalesi'nin üzerinde gün batımı, turuncudan derin mora geçerken muhteşem bir atmosfer yaratıyor. Bu ışık, şelalenin güzelliğini daha da vurguluyor ve izleyicilere unutulmaz bir an sunuyor. Victoria Şelalesi yakınlarında, yerel zanaatkarların el yapımı ürünlerini sergilediği bir pazar var. Bu zanaatlar, bölgenin kültürünü ve sanatsal zenginliğini gözler önüne seriyor. Günün sonunda, Victoria Şelalesi'nin etrafındaki alan, parlayan ışıklarla aydınlatılıyor. Bu, şelalenin büyüleyici atmosferini daha da güçlendiriyor ve izleyicilere hayranlık uyandırıyor. Zambezi Nehri, ufka doğru akarken, genişliği ve güzelliğiyle dikkat çekiyor. Bu manzara, doğanın gücünü ve şelalenin büyüleyici etkisini bir araya getiriyor. Victoria Şelalesi'nden düşen su damlaları, güneş ışığında parlayarak doğanın güzelliğini sergiliyor. Bu, doğanın en basit ama en etkileyici gösterilerinden biri. Geceleyin, ay ışığı altında Victoria Şelalesi, gümüş bir parıltı ile aydınlatılıyor. Bu manzara, büyülü ve huzurlu bir atmosfer yaratıyor. Son olarak, Victoria Şelalesi'nin etrafındaki geniş manzarayı görebiliyoruz. Şelalenin ihtişamı, doğanın bu harika köşesinde daha da belirginleşiyor. Bu eşsiz deneyimi yaşamak için bir gün buraya gelmeyi unutmayın.